Sizlerle e, Kerim'le birlikte Minecraft oynuyoruz.
Ne?
Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar ee, diğer evimiz olmadı çünkü biz YouTube'a attık da on beş dakikadan e, yani fazla oldu.
Arkadaşlar fazla oldu. O yüzden atılamadı.
O yüzden tekrar çekmek zorunda kaldık.
Şimdi hızlıca yapalım ki e, YouTube'a atabilelim. yedi tane gidiyorduk hatırlıyorsanız.
Alo.
Evet, yedi.
bir, iki, üç, dört. Bir dakika abi.
Bir dakika abi.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Şey annem oturma odasında.
Getirdik.
Ya sizin de bu arabalarınız bitmiyor.
bir, iki,
Bir, bir kez rahat bırakma.
üç, dört, beş,
Yani kapat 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 telefonu.
Kimdir? Çok ayıp.
altı.
Alo.
Aa, bir dakika, bir dakika abi.
Efendim?
Şu alan yetmedi ya.
<laughs> Ne komik güldüm böyle valla.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Alanımız yetmediği için altıdaydık. yedi, sekiz, sekiz.
Evet.
Oğlum niye olmuyor sekiz? Heh.
sekiz olmadı ama şimdi oldu.
Ee, arkadaşlar şimdi ilk önce bir, bir buraları dolduran taş olacak.
Dümdüz taş olacak arkadaşlar yani. Bu Caner'in kendi modası.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ben de şimdi öğrendim.
Şöyle gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar bitince şunla birleşecek.
Heh, tamam. Evet arkadaşlar altı, altı.
Aa, birleşmedi.
Ee, zaten birleşmeyecek. Ee, direkt böyle çapraz olacak.
Birleşmeyecekmiş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam uyuşuyor gördüğünüz gibi. bir, iki, lan iki niye koyamadık? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle böyle koy.
Arkadaşlar koydu yani ama.
bir, iki, üç, dört, beş, altı olacak burası.
Hakkını yemeyelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Senin ağzının üzerine
Evet. Arkadaşlar Kerim espri yapıyor, kusura bakmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
bir tane bir tane koyacağım var ya.
Kerim lütfen espri yapmazsan olmaz mı? Ve yanımda Berat kardeşim var. Ee, şimdi arkadaşlar
Kardeşiymiş. Hakkını yemeyelim.
böyle,
Merhaba arkadaşlar, ben Caner Şar'ın kardeşiyim.
evet şimdi
Videoyu çekiyor.
evet böyle geldik şimdi.
Senden ne ara çıktı Kerim?
Evet.
Burası benim dünyam.
Kerem'in.
Benim dünyam. Değil mi?
bir, iki, Ee, dur şöyle dört geldi ama dur şöyle gel gel.
Benim de konuşma hakkım var. Çünkü ben de buradayım.
Arkadaşlar biraz sessiz olabilir misiniz? Ben böyle odaklanayım.
Olabilirse odaklan. Ben sana bir odaklayacağım var ya.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, Kerim'in biraz kötü esprileri var. Onun için e, şimdi uyaracağım. Şimdi arkadaşlar e, dur lan, ben ince cam almayı unutmuştum.
Sustum. Arkadaşlar sustum.
E, bir de dur şu, evet esprilerinden özür diliyor.
Sizden de özür dilerim.
Şimdi şu kara kapıdan alalım.
Yalnız bundan dile, dilemiyorum.
bir, iki, üç, şöyle şöyle koyacağız arkadaşlar.
Dileyeceğim tabii ya.
Böyle ikili olacak. bir, iki,
Evet, ikili koyacağız yani. Buraların hepsi full cam olacak.
iki, üç abi.
Evet arkadaşlar. Kerim doğru diyor. Buraların hepsi cam.
Ay, abi burası e, üç olacak arkadaşlar. E, çünkü bu kısım giriş olacak. Yani
Giriş olduğu için iki kapılı yapmamız lazım yani.
Evet.
evet. E, şimdi şöyle koyalım. İnce camlarımızı da alalım. Evet. Şimdi tahtalarımızı alalım. bir, iki.
Tahtalarımızı da şöyle koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, e, süper gidiyor. Hiç yanlış yapmadıysanız.
Kapılar hariç buraların hepsi cam olacak.
Evet arkadaşlar, kapılar hariç oraların hepsi cam olacak. Kaç dakika? dört dakika olmuş. Çok hızlıyız.
Evet, hızlı hareket etmemiz lazım yani.
Evet arkadaşlar. Aynen hızlı e, hareket etmemiz lazım.
Çünkü yavaş hareket edersek olmuyor zaten.
Böyle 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 koyun. İşte e, süper gidiyoruz.
Evet.
E, arkadaşlar bir sıkıntı var. E, bu şimdi bu sıkıntıda e, bir tane daha blok koyacağız. Çünkü e, bozukluk oluyor.
Evet. Bozuk olmaması için bir blok daha koyduk.
bir, iki, bir, iki. Evet arkadaşlar. E, bir, iki, bir, iki,
Zaten iki tanelik yer neden sayıyorsun?
bir, iki, bir, iki.
İki.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, sırada
Evimiz hazır. Sırada çatıya geldik.
evimiz hazır. Sırada çatıya geldik. Hızlı hızlı yapmamız lazım.
Hızlı hızlı yapmazsak olmuyor çünkü.
Yani YouTube'a atamayız. Sizler de izleyemezsiniz.
Evet.
İnşallah abone ol olursunuz.
İnşallah.
E, çünkü ben Minecraft'ı çok seviyorum. Bir de ben arkadaşlar sevmediğim bir şey çekmem.
Evet, ben de.
Yani ben böyle sevmediğim bir şey çekmem.
İnsan hiç sevmediği bir şeyi yapar mı? Yok. Bir de bu işler arkadaşlar emek ister birazcık yani.
Bu arada arkadaşlar Bu arada arkadaşlar like atmayı da unutmayın.
Biz de göstererek yapıyoruz.
Abi biraz hızlı olalım.
Evet.
altı dakika oldu.
Aynen hızlı gidiyoruz.
Hem de çok.
Oğlum ya şu stairs'ları koyarak zamanım bitiyor. O yüzden devam, biraz daha hızlı yapmak lazım.
Aynen ya.
Evet, biraz daha hızlı olması lazım.
Ka- kara şimşek gibi hızlı olma, olmalı, olmamız lazım.
Heh, şimdi evet.
Şimdi az kaldı arkadaşlar. Şimdi
Evet arkadaşlar çok az kaldı.
Şu çatıyı yaptık mı arkadaşlar bitiyor yani.
yedi dakika olmuş.
yedi dakika mı? Yok altı dakika var daha.
Ama ben yedi diye gördüm de yanlış oldu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi daha hızlı gitmemiz lazım. Çünkü
altı dakika olmuş. Hala.
ben öyle bakınca otuz altı dakika zannetmiştim. Neyse devam edelim.
Ben de otuz altı dakika zannetmiştim.
Ben de. Yani aslında ben şey zannetmiştim yani.
Harika gidiyoruz. Yani arkadaşlar hiç yanlış yapmadıysanız evimiz böyle bir şey olacak.
Evet, böyle bir böyle bir tasarımımız var yani. Arkadaş kendisi uydurdu.
Evet şimdi e, yedi dakikamız kaldı. Hemen e, yapalım şu çatıyı da.
Evet.
Evet. Çok hızlıyız.
Arkadaşlar zaten böyle olunca ev çok sürmüyor yani.
Aynen.
Siz de yaparsanız olur yani. Uzun bir şey değil.
Zaten küçük. Büyük olur.
Zaten küçük bir ev.
Büyük olursa yine püf olacak.
Evet, büyük olursa püf oluyor yine.
Yani videoyu YouTube'a atamıyoruz. Yok yok abi ben izleyemiyorum. Doğru düzgün çek ya. Uzun ev çekme diyor. İşte.
Evet arkadaşlar.
Biz de bu yüzden kısa çekiyoruz yani.
Evet.
O sekiz dakika oldu. Hala vaktimiz var.
Evet.
Ee, şimdi evimi bitirmek üzereyiz.
Arkadaşlar her zamanki gibi içini yine ben tasarlıyorum.
Ee, iç tasarrufu bence yapmayalım.
Yapalım yapalım.
Yo yo abi dakikamız dakikamızı bitiriyoruz, sonra YouTube'a atamıyoruz.
İçinde
Ee, evet arkadaşlar.
böyle bir ev.
Bahçe kısmını maalesef gösteremeyeceğiz.
Diğer,
Dakikamız gider. O yüzden ya da arkadaşlar gösterelim.
diğer videomuzda görüşmek üzere.
Daha sekiz dakika var ya. Değerlendirelim bence bu dakikayı.
Evet, içini ben yapacağım.
Tamam bir dakika. Ee, şimdi şu ottan alalım. Ee, çabuk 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 çabuk.
Çabuk malzemeleri alalım, bir de bed alalım.
Evet. Kaç dakika olmuş?
Abi. Oğlum o kapıyı almayı unuttum ya.
Kapı. Kapıyı yaptın ya.
Bir tane yok yok. O değil.
He, öyle kapı.
Abi biraz hızlı olalım. Bir lan.
Caner biraz görüntü kalitemizi şey yapalım ya. Çok karanlık gözüküyor.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Nasıl izlesinler?
Yok oğlum, bir şey olmaz ya. Neyse ben o kapıyı düzeltirim. Yeter ki bizim dakikamız gitmesin. Abi birkaç dakikamız kaldı ya.
Dur bakalım dokuz.
Hadi Caner hadi hızlı ol.
Abi en sonuncu bu. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee,
Öbür videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
aynen öbür videomuzda görüşmek üzere.
Evet. Galiba video daha bitmedi.
Evet arkadaş süper oldu ha. Bu sefer daha güzel yaptık.
Arkadaşlar ışıklandırıyoruz çünkü hem biz göremiyoruz hem de karanlık gözüküyor yani.
Siz göremiyorsunuz.
Evet, bir de siz göremiyorsunuz.
Neyse. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.